Evet, yeni aldığımız DJI Osmo Action 4. Bugün ilk denememizi yapıyoruz. Tabii herkesin yaptığı gibi aldığı kameraya ilk yapacağı şey bununla ilgili aksesuarları almak.
You are driving too close to the car in front of you.
Ben ilk bakışta bana lazım olan şeyin bunu en efektif şekilde kullanabileceğim askı aparatlarını almak oldu.
Please increase your distance.
Ben birkaç tane ayak aldım buna. Kask aparatı olsun, motosiklet aparatı olsun vesaire. Ama bunları çok efektif kullanabileceğimi düşünmedim. Yani tabii ki her aparatın kendine göre bir özelliği vardır. Ama ben en uygun boyun askısı olarak gördüm. Çünkü kaskı olduğu zaman, kaskı çıkardığınız zaman zarar görebiliyor.
You are driving too close to the car in front of you.
Veya yanınızda bulundurmanız gerekiyorsa motordan inince bulunduramıyorsunuz kaskı çıkardığınız için.
Please increase your distance.
Boyun askısını en uygun gördüm. Hem titreşimi az algılayacak hem de motordan indiğiniz zaman veya hareket ettiğiniz zaman her zaman için yanınızda olacak. Taşıması da çok kolay olacak. Açıp kapaması, izlemesi daha kolay olacak. Tabii boyun askısı almak istediğim zaman fiyatları çok yüksek geldi bana. Yani özellikle orijinal boyun askısı neredeyse sıradan bir aksiyon kamera fiyatları. Ve buna istinaden benim hobi atölyem var. Hemen işe koyuldum ve bir tane boyun aksiyon kamerasını boyuna asmak için bir aparat yaptım. Şu anda o aparatla izliyorsunuz videoyu. Bu aparatı nasıl yaptığımla ilgili bir video da çekebilirim. Eğer bunu yapmak isteyenler olursa mesaj yazarak bunu bildirebilir. Bugün de burası pazar, Perşembe günü. Biraz trafik yoğunluğu oluyor. Şu anda ben de işime gidiyorum. Evet.
You are driving too close to the car in front of you. Please increase your distance.
Yeşil yanıyor, geçelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yorum yapılacak çok bir şey olduğunu sanmıyorum bu videoda. Ama gene de aklınıza takılan bir şey varsa bunu sorabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.